Burası Tuzla Organize Sanayi Bölgesi ve fabrikamızın atık su tesisatında temizlik işlemi yapacağız. İç kısımda bulunan foseptik kısmında yaklaşık dört tane ağız var. dört ağzı tamamen temizleyeceğiz. Sıkıntısız bir şekilde, hijyen bir şekilde müşterimize teslim edeceğiz. Temizlik işlemimizi yaptık. Şimdi kamerayla da hattın içerisine bakacağız. Temiz olmuş mu? Buyurun görelim. Hattımızdaki böyle sıkıntıları da gösteriyoruz. Müşterimizin pimaşında bir kırıklık var. Temizlik yapıldığı için bütün her şey daha doğal ortaya çıkıyor. Bu kırıklığı da müşterimize göstermiş oluyoruz. Müşterimizin burada pimaşında da bir oturma yaşanmış. Yani bu da müşterimizin binasında temeline su kaçması demek, sıkıntı demek. Kapat.